Sihirli yolculuğumuzda bizi hangi yeni maceralar bekliyor?
Lütfen doktor, arkadaşımıza yardım lazım. Lütfen yardım edin.
Yaşam taşı okyanusun diğer tarafındaki ormanda bulunan bir kalede gizli. Ormanın gardiyanı hayatı beslemek için yaşam taşını kullanır.
Hızlı rehberler,
Yarışalım mı?
Ben buraların orman rehberiyim. Kaybolmayın. Hazır. İki, üç.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
güçlü koruyucular
Bulmama yardım eder misiniz?
Beni almalısın. Seni koruyabilirim. Oh.
ve misafirperver ev sahipleri.
Bence içeri girmemeliyiz.
Kedinin mutfağına hoş geldiniz.
Bırak beni.
Ama dostlar hep yanımızda olacak.
Hiç kimse büyümeden önce ne olacağını bilemez. Büyük bir sihirbaz olacağına eminim ben. Başarısız olabilirsin. Hepimiz oluyoruz. Ama asıl önemli olan kendimizi nasıl toparladığımız.
Sindirella ve sevimli arkadaşları.
Hey Walter, bak. Yaşam taşı. Ah, ah, hmm, hey, hey. Ah. Eh, eh, eh.
Yakında sinemalarda.